Of ya, nereden çıktık şimdi bu kaplıca işi?
Tatil olsaydı biz de gelseydik.
Bir dahakine beraber gidersiniz artık.
Evet İsmet abi. Veda vakti geldi. Aslan parçası.
Çabuk gelin ama, tamam mı? Ben çok özlerim sizi.
Bu da yanınızda duracakmış. İsmet'le beraber çizdik.
Neymiş ki bu?
Kimlik kartı diye gösterirsin.
Kimlik kartı mı? Neyin kimlik kartı ki bu?
Aile kimliği.
Erkan.
Sefer abi. Geri dön olur mu?
Olmazsa da Ferkan döneceğim tabii.
Ben nereye gittiğini biliyorum abi. Ama merak etme, bizimkilere söylemem. Sen de bana bir söz ver olur mu?
Erkan, ben bunun sözünü nasıl vereyim sana? Benim elimde olan bir şey değil ki bu.
Sen güçlü bir adamsın abi. Çok şeyin üstesinden geldin. Madem ki sen bizim babamızsın. Babalar çocuklarını bırakmaz. Güçlü. Sadece güçlü ol. Hadi bakalım çocuklar. Serpil teyzeyle gidiyoruz. İlk giden oyun sırasını kapar. Koş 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 koş.
Yavaş.
Hakkını helal et Halime abla.
Sağlıkla git, sağlıkla dön oğlum. Ben çocukları yalnız koymayayım, habersiz koymayın beni. Bir oğlum da sensin Sefer. Bak, sağlıcakla döneceğine ben inanıyorum. Sen de inan, he mi?
Hadi gel. Veda vakti geldi ha. Seninle onca yük taşıdık. Hiçbiri bu kadar ağır gelmedi bana. Sırrımı tuttun hep. Az kahrımı çekmedin. Yarenim oldun. Hakkını ödeyemem. Allah'a ısmarladık.